Günaydın. Bu sabah size küçük bir seko hikayesi anlatmaya karar verdim. Ama önemli olan çok daha başka bir şey var. Elimde organik çöpü götürüyorum ve yolun ortasında onu atmayı unutmamam lazım. Bu çöp benimle birlikte işe gelmeyecek bugün, değil mi? Değil mi Selencim? Aferin sana. Şimdi şeyi düşünüyordum. Geçen gün Monster içip enerji seviyelerimi oldukça yukarı çıkardığım zaman birazcık geriye dönüp ben bu hayatta kendim için ne yaptım <laughs> diye düşünürken bir taraftan da 2 yıl önce başlattığım podcast için ilerleme bölümleri hakkında bir şeyler düşünüyordum. Ondan sonra bir an böyle bir nostalji moduna girdim. Dedim vay be, hayatımın ne kadar uzun bir süresini kaplıyor aslında podcast deneyimi. Yapılış değil ama dinleme kısmı. Çünkü ben podcast diye bir şeyin olduğunu fark ettiğim zaman herhalde 2005-6 yılları falandı herhalde. Daha doğrusu daha önceden biliyordum ama tam olarak ya bu neymiş bir bakayım bir açayım dediğim zamanlar onlar. Çünkü ortaokuldayken sürekli bir iPod'um olsun isterdim. Ve ona özentilik, hani günün birinde iPod'um olduğunda ona yükleyecek her şey hazır olsun diye iTunes kullanıyordum bilgisayarda. Bütün medya işlemlerim iTunes üzerinden geçiyordu ama her neyse, yani iTunes'un zaten işte sol taraftaki tablerin arasında her zaman vardı podcast. Orada sadece şeyi hani store'a girip bulmam gerekiyordu. O civarda da şey yılları, hani şöyle diyelim, iTunes'dan satın almıyordum müziğimi. Arkadaşlar arasından geçmiş oluyordu ya ben bir yerlerden bulmuş oluyordum. Ve oraya yükleyip dinliyordum. Her neyse, yani bu şekilde store'da çok fazla vakit geçirmediğimi varsayın. Tam olarak podcast nereden indirilir, nereden bulunur bilmiyorum orasının dışında o dönemlerde. Sonra yine aynı civarda BBC'nin Radio One'u dinlemeye başladım. Müzikleri benim dinlediğim müziklere oldukça yakındı. Aralarda hani hem popüler şarkıları çalıyorlar hem böyle yeni bir şeyler sokuyorlardı araya. İşte İngilizce öğrenmek istediğim için hem pratik olur diye düşünmüştüm insanları dinlemek vesaire. O civarlarda ama programları kısa özetler halinde podcast olarak yayınlamaya başladılar. Ve yani yanlış hatırlamıyorsam en azından lisenin sonlarında artık üniversiteye doğru geçişte onları düzenli olarak indirip daha sonradan dinlemeye başlamıştım. Yine de bir MP3 çalarım vardı. Ona alıyordum hepsini.
Oradan bir şekilde dinliyordum. Sonra üniversiteye geçtiğimde artık kendi bilgisayarım olduğu zaman bir laptop almışlardı bana. 2007 yılının sonu bu. O zaman iyice bu işin içine girdim. Sanırım ondan yaklaşık bir yıl sonra mı? Büyük ihtimalle 2008'deydi. Bir iPod almış oldum. Onunla birlikte zaten hani resmi olarak iTunes'dan her şeyi indirip oraya yükleyip dinliyordum legalliğe yaklaşma dönemlerimde. Bir an komik geldi, İngilizce konuşurken podcast diyorum <laughs> bazen. İçimdeki canavar çıkıyor ortaya ama Türkçe konuşurken fark etmiyormuş podcast. Size neyse yani böyle tanışmış oldum. Ondan sonrasında da artık yavaş yavaş işte neredeyse böyle her gün her iki günde bir iTunes Store'u gezip işte neler var, insanlar neler dinliyor. O zamanlar mesela KEXP'nin günlük şarkı şeyi vardı. Song of the Day gerçek anlamda. Her gün normalde radyolarında çaldıkları bir şarkıyı podcast olarak yayınlıyorlardı. Onları indiriyordum. Farklı şeyler dinlemiş oluyordum falan. Çok mutlu hissediyordum kendimi öyle. Sonrasında da yani çok uzun yıllar boyunca genel olarak müzik için kullanmış oldum. Şu elimdeki şeyleri bırakayım da gidip ışıkları açayım. Zaten bu kadar halka inmesi podcast yapımın bayağı bir zaman aldı bence. Ya ben arayı kaçırdım çünkü ben üniversitedeydim. Yavaş yavaş insanlar kendi yayınlarını yapmaya başladıkları zaman ve o zamanlar zaten hayatımda o kadar başka detaylar vardı ki hiç düşünemiyordum. Yani öyle bir ihtimal bir gün ben de yapsam gibi hayal bile etmemişimdir büyük ihtimalle. Bu sabah şu geçen hafta sipariş verdikleri 350 tanelik sfolya şey vardı ya, onlardan bayağı bir sipariş var. Dün bunların her birini bana ayrı ayrı zamanlarda haber verdiler. Tek bir iş yapacağıma aynı şey için 3 ayrı zamanda hem sfolyayı açtım hem makineyi toparladım. Her seferinde çünkü açıp kapatıyoruz. Üzerine başka bir plaka koyuyoruz bazen ekstra tezgah olarak kullanmak için. Ve sadece bu yüzden başka şeylerde çok geç kaldık. Saat 2'de falan çıkmış olduk. Feciydi.
Bir taraftan da dinlediğim o kadar çok komik radyo programı vardı ki o dönemlerde neredeyse şey gibi böyle görev gibi dinliyordum. Hepsi indiği zaman hani bir gün içerisinde dinlenmesi gereken bütün programlar diye yarım saat yarım saatten ya da 20'şer dakikadan birikiyor. Kitap özetleri, küçük skeç programlarının ses kayıtları. Hani genel olarak videoda varlığı olan birçok şeyi aynı zamanda podcast olarak yayınlıyorlardı. Bir de işte özellikle oraya ayrıca yayın yapan kişiler vardı. Baya, baya güzel takip ettim o dönemlerde.
Neyse bu podcast muhabbeti nasıl... Oh, kapıya takıldım. <laughs> Podcast muhabbetine sonra devam edeceğim size.